Tuta bu bölgede hep olacak ve çok tehlikeli bir zararlı. Sadece Rusya'ya yapılan ihracat kaybından bahsetmiyorum. Domates üretiminin %25, %30, %40 dönemsel olarak zararlısı.
Tuta absoluta, bilinen adıyla domates güvesi. Yılda 14 kez kendini yeniliyor, hem tonlarca domatesin ihraç edilmesini engelliyor, hem de ihracatçının milyonlarca lira zarar etmesine neden oluyor.
İstemiyorlar. Rusya ile yapılan ikili anlaşmamız dahilinde eğer Rusya tutalı ürün kendisine gelirse bu ürünü bir, zaten geri gönderiyor. İki, ihraç eden firmayı yasaklı firma listesine sokuyor. Bizim
2009 yılında Güney Avrupa üzerinden Türkiye'ye giren zararlı için Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği harekete geçti.
Tuta zararlısı bu noktada neler yapılacak? Bu
Tuta ile ilgili temel problem eğitim problemi. Biz seralarda nasıl tedbirler alacağız? Bu biyokültürel tedbirler olabilir, entegre mücadele tedbirleri olabilir. Dolayısıyla bu yaz bizim eğitim zamanımız. Biz ne yaptık? Bütün teknik kurumları Baten, İl Tarım Müdürlüğü önceliğinde bir araya getirdik. Dünyada ne teknik mücadeleler yapılmış diye
Birlik, Türk ekonomisi ve ihracatına ciddi zarar veren tuta için seferberlik ilan etti. Tuta ile mücadele kültürünün gelişmesi için yaz boyu eğitim programları düzenlenecek.
konuyu. Dolayısıyla bizim bir defa bilgiye ihtiyacımız var. Hap gibi de bu konuyu çiftçiyi izahatnameyle, eğitimle verme ihtiyacımız var. Bu Türk ekonomisi için, ihracat için şart. Odası, Ziraat Danışmanlar Derneği, Fide Birlik, Biyotet, İl Tarım Müdürlüğü, Batem Araştırma Enstitümüz. Hepimiz bir araya geldik ve bu konferanslara gideceğiz bütün yaz. Ve bu çalışmayı yapacağız ki artık tuta ile mücadele kültürü Türkiye'de gelişsin, Antalya'da gelişsin. İnşallah.